Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte bu skeletonlarda farm yapacağız. Şöyle daha yeni başladım. Geniye daha yeni başladı. Bakalım Skeleton Knight buraya bir gelen olursa şuradaki Skeleton Champion ve Burning Skeletonlarda kimse olmuyor. Farm'ı orada devam etmeyi düşünüyorum. Bir denedim. JR'den önce JR'ye de girdik. 2 Yellow Gem aldım JR'den de. Artık Anvil'den uzak duracağız. Gemleri biriktireceğiz. İşte BDW'den alırsak kutuları biriktireceğiz. Gold Premium'un bitmesine bir 10 gün kaldı. 10 gün içinde hem yani toplamda bir 3 GB kasmam lazım. Hem bir silah almam lazım. Hem bir premium almam lazım. Bir dakika ay için. Bakalım artık şöyle bir pakette Genie vardı. Onu kullanıyorum. Gold Premium'la zaten Savage Farm yaptık. Onu izlemediyseniz bir önceki videom oydu. Artık şans oyunları oynamıyoruz. Sadece farm yapıyoruz. Kastığımızı bankaya atıyoruz. Ve artık tek amacımız item yapmak. Bir premium alabilmek. Bir iki videoda bazen küfür etmişim. Artık kusura bakmayın. Arada oluyor. Şimdi burada 1 saat, 2 saat, belki 3 saat. Saat şu an 11. Saat 2'de zaten S-Diamond'dan DC yiyoruz. S1, S2 ve S3'te bu slotlar çok dolu olduğu için hiç hiç denemedim. O yüzden hazır dedim, S-Diamond'dayız. Bir deneyelim. Bakalım Gold Premium'la farm yapılır mı? Fark ettiğiniz gibi mana hiç azalmıyor. 76 level olduğumuz için şu dandik okla yavaş yavaş farmlıyoruz burada. Bugün yine Savage'lerde farm yaptım. Boş buldum. Yine geldi. 1-2 makrocu geldi yine. 1-2 o küfür edenler geldi oyundan. Onların hepsinin SS'ini aldım. Bilgisayarda onları topluca göndereceğim. Bir arkadaş demişti böyle böyle gönderiliyor. O bana ulaşabilirse detaylı anlatması için DC'den bana ulaşırsa çok iyi olur. Şu SS'leri bir gönderelim artık. İşte burada farm yapacağız. Buradan sonra hangi slotta farm yaparım bilmiyorum. Artık bu DTC'ydi, DTS'ydi, işte bu Haunga Warrior gibi slotlarda da farm yapmak istiyorum ama sizler o farmları izlemek istiyor musunuz? Oralarda Gold Premium'la farm yapalım mı? Bunu videonun alttaki yorumlar kısmına yazarsanız çok iyi olur.
Yoksa benim düşüncem işte Estant'ta değil de EMC diyorum, biz Karos olduğumuz için bizde Lüfer. Harpy farmı, işte troll farmı, çünkü trollerden bu çitinlerden atıyor ve dandik mavi şellerden atıyor. Öyle arada bir yarım saat bir saat farmlıyorum ben oralarda. Mesela dün Harpy'ye gittim. Daha ilk kestim harbiden bir MS aldım. Bir saat farm yaptım. Hiçbir şey alamadım. Onun da videosunu yüklemek istemedim. Bomboş izletmeyelim diye. İşte trollerde farm yapıyorum birkaç günden beri. İşte hep bir iki çitin, bir iki çitin alıyorum. Gerçi onları da bastık yaktık. Bayağı bir saçma sapan hareketlerimiz oldu bizim bu oyunda da. Burada yaratık mı çıkmıyor? Şu adam KS atıyor. Biz hiç şimdi KS'leşmeyelim. Zaten bizim geniyemiz değerli. Biz burada skeleton şampiyonlarda farm yapalım. Hiç orada uğraşmayalım. Şöyle kestiğimiz yaratık sayısını da ben buraya yazdım. 27.259 yaratık sayısıyla başlamışız. Bu slot bize para atmadığı için üzerimdeki bu parayı yazma ihtiyacı duymadım. Pot masrafım yok. Dediğim gibi hatta Wolf bile basmıyorum. Şu kağıt sayesinde bir yarım saatlik ücretsiz şeylerden aldım. Yarım saat bittikten sonra Wolf basmaya başlatacağım. Elimde 110 AP'li görev itemim var. 107 ve 100 AP'li 2 yedeğim var. 10 crossbow'umuz vardı. Dün Anvil'de onu da artı 8 attık. Artık battıysak tam batalım. Elimizde artı basacak bir şeyler hiç olmasın diye onu da gözden çıkardık. Bakalım burada şimdi farmımızı yapacağız. Buraya da gelen olursa genelde geni altı makro açıyorlar. Hiç onlarla da uğraşmayacağım. Şu slota gideceğim. Oraya hiç kimse gelmiyor. Orada rahat rahat farmını yapsın. Bakalım burada bir yarım saat bir saat dursun. Siz de isterseniz işte şu slotta genieli farm yapar mısın? İşte bu slotta elle farm yapar mısın Gold Premium'la izlemek istiyoruz derseniz bunların hepsini farmlarız. Videonun alttaki yorumlar kısmına bunu yazmanız yeterli. 76 level olduk zaten. Chat görevlerini de yapmaya başladım. Veya istediğiniz farklı bir içerik varsa benim yapabileceğim bu itemlerle onu da yazabilirsiniz. Raven RP farmı yapmak istiyorum ama bir Prest'in yardımına ihtiyacım var. Bir Prest arkadaş derse ki ben yardım ederim, gel videoyu birlikte çekelim. Raven RP'de bir saat farm yapmak istiyorum. Böyle şimdilik benim düşüncelerim, benim farmlayacağım slotlar. Şöyle 5 geniyemiz var. Bu bittikten sonra artık tekrardan döneceğiz eskiye. Elle farma. Günlük trakileri zaten hiç aksatmıyoruz. 3 karakter tek slot dedik ama biz bu seriyi artık diğer karakterlerle sadece İşte günlük drakilerini yapıyorum. Ama dediğim gibi bir Warrior, bir Priest ve bir Rogue'm daha var. 57 level mi oldular? 58 level mi ne oldular? Onların leveline uygun da işte slotlar buldukça onlarla da farmlamaya uğraşıyorum. Siz de isterseniz şu karakter ile şurada farm yap. Çünkü onlara da item yaptık. Yani gold takılarını falan ayarladık. Onlarla da farm yapabiliriz. Ben videoyu burada durdurmak istiyorum. Bir saat sonra tekrardan açarım. Ve slotun bir saatte bize attıklarını hep birlikte görmüş oluruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Evet. <clears throat> Pardon. Bir saat geçince kaydı tekrardan açarım demiştim ama 1,5 saat sonra tekrardan açabildim. 1,5 saatte 4 tane safir, upgrade scroll'lardan toplam 7 tane, 41 tane kemiklerden, 8 tane taşlardan, taşlar ve kemiklerin tanesi 7.5K ediyor. DC ve Gold Premium'la, belki bronzla da öyledir. Normal bir premiumunuz yoksa tanesi 5K. Bunların tanesi 225K. Bunların da 125 miydi? Yoksa 150K mıydı? Öyle bir şeydi. Bir tane de Burning Stone'lardan çıkan pet tipi değiştirme çıkmış. Şu alevlilerden çıkıyor. Herhalde arada onlara da yapmış atak onlar yaklaşınca. Bu skeleton şampiyonlar, şöyle söyleyeyim, bu benim görüşüm. Ben daha önce Skeleton Warrior ve Skeleton Knight'larda da farm yaptığım için oradan aşinayım. Skeleton Knight ve Skeleton Warrior'a göre daha az şunlardan atıyor ve kristal ve bu Opal'den de daha az atıyor. Yani Safir'i çok fazla atıyor. Safir de zaten en pahalı olan. Benim size tavsiyem, Skeleton'larda farm yapacaksanız eğer kesinlikle Skeleton Warrior'larda farm yapmanız lazım. En iyi drop orası atıyor bence. Skeleton Warrior'lardan sonra Skeleton Knight'lar atıyor. Skeleton Knight'lardan sonra Death Knight'lar bence daha iyi. Tabii Skeleton şampiyonu biz neden çektik? Bir arkadaşım var oyunda bana destek olan. Bugün onunla bir konuştuk. Bugün de aklımda bir video için bir slot fikri yoktu. Dedim hangi slotta farm yapayım? Dedi Skeleton şampiyonu çok merak eden var.
Orada farmlayabilirsin, hem çok pot gitmez dedi. Yoksa ben bugün ya troll ya harpilerde farm yapacaktım. Tabi bütçe de biraz sarsıldığı için bu potları falan hesap ediyoruz. Yani pot da hesap edilir mi diyenler olabilir ama yani şöyle bir 5-10 M çıkarana dek potları da hesap ediyoruz. Hazır geniyemiz de var. Bir paket geniyemiz var. 5 tane kaldı. Burada farm yaptık. Bir dahaki videomuzda Death Knight'larda farm yaparız. Bir dahakinde bu skeletonları boş bulursak bu Knight ve Warrior'ları, hatta Warrior'larda birisi var. Bu Knight'lar boş. Knight'lara da şu en uçtaki adam saldırıyor. Yani atak yapıyor. Orada da ayrı bir slot var. İkisinin ortasına kurmuş. Hiç onu rahatsız etmeyelim. Biz bu videomuzda skeleton şampiyonlarda farm yapalım. Hatta sizler için ben şöyle bir şey yapayım. Biz burada 1,5 saat farmımızı yapmışız. Bakalım biraz da skeleton şampiyon ve Burning Stone'larda farmımıza devam edelim. Bir değişiklik olacak mı? Tabii ki değişiklik olur. Şunlardan atar. Bunlar pet tipi değiştirmeler. Pet tipi değiştirmeler başka hangi slotlardan çıkıyor diye soracak olursanız Dusk Ork'lardan çıkıyor ve o Flame Apostlar yok mu? Eslat'taki Apost of Flame. Onlardan çıkıyor. Onlardan çıkan en iyisi. Burning Stone'lardan çıkıyor ve Dusk Ork'lardan çıkıyor. Bunlarla hatta videonun sonunda petimizin tipini değiştirelim sizlerle birlikte. Hem değiştirmeyi de göstermiş olayım. Ben şimdi kaydımı tekrardan durduruyorum. Geniye bittikten sonra devam eder miyim etmez miyim bilmiyorum. Eğer devam edersem tekrardan açarım kaydımı. Yani şu bittikten sonra 28 dakika sonra farmı bitirmek gibi bir düşüncem var. Bence kafi. Yani 2 saat burada geniyi harcamamız bence yeterli diye düşünüyorum. Ama bakalım bunların sayısı artarsa, şöyle bize iyi bir para çıkarırsa, yani pot parası, devam ederiz. Çıkartmazsa bugünlük farmımızı, geniye farmını ben burada sonlandırırım. Büyük ihtimalle ya trollere ya harpilere gideceğim. DTC'de de farm yapıyorum. Burning Stone'da farm yapıyorum. Değişik yerlerde farm yapıyorum. Bunların videolarını isterseniz bunları da çekeceğim. Ben şimdilik kaydımı durduruyorum. Farmım bittikten sonra kaydımı tekrardan açarım. Ve skeleton şampiyonların bizlere geni ile çıkardığı dropları ve kazancımızı hep birlikte incelemiş oluruz. Evet, farmımızı tamamlayabildik. Geniyemizin hala 3 dakikası var. Elektrikler gitti geldi. Hatta çarda level düştü. 75'e düştü gördüğünüz gibi. Eksim %99. Başlangıçta 25.279'du kestiğimiz yaratık sayısı. Şimdi 27.279 muydu yoksa? Tam hatırlamıyorum. Siz bakarsınız artık ona. 28.313 olmuş. Sanırım evet 1000 tane kesmişizdir. 3000 tane kesmemişizdir. 1000 taneden fazla kesmişiz. Peki hemen RPR'mi yapalım, RPR'mizi. Çıkanlara bakalım. Bunlar işe yaramaz. Kemiklerden 400, bunlar para ediyor mu? 428K gelmiş. Şunları iptal edeyim. 427 500. Taşlarla birlikte 525. Upgrade scroll'larla birlikte 1M safir 6 tane çıkmış. Zaten safir bunların arasında opal safir ve bu kristallerden en değerli olanı NPC'de. Bu da 150K ediyormuş. Bunlar chat görevi itemi. Bu pet değiştirme. Bunların boyları oluyor. Tanesi 5K. Ama ben bankaya atıyorum. Nasıl olsa lazım olduğu için. Bunların tanesi 750. Elmaları ıvırı zıvırı derken 2.7M. Yani bir geniye ile 2 saatte 2.7M kasmışız. Bunu 10 ile çarparsak ne yapar? 27M yapar. Yani bir paket geniye harcarsanız burada 27M ve bu Gold Premium'la yapılır mı yapılmaz mı? Bunun kararını artık siz vereceksiniz. Ben satıyorum şöyle hemen. Pet tipi değiştirmeden bahsetmiştik. Hep birlikte bir gidip petimizin de tipini değiştirelim bakalım şansımıza. Evet, bu pet görevini aldığımız NPC'den şuradan şöyle bunu da çıkartalım. 5 tane geniyemiz kaldı. Dediğim gibi Skeleton Warrior, Skeleton Knight ve Death Knight'larda da farm yapacağız. Böyle atıyoruz. Bunu confirmledik. Hornet verdi bize bir tane. Hornet'imizi bir çağıralım. Tabi bu AUF'lardan çıkanlar işte Stone Golem, Harpy gibi şeyler oluyor. Onların görünümü daha güzel. Belki bir gün orada farm yapacak hale gelirsek ileride o zaman da petimizin tipini değiştiririz. Şimdilik pet tipimiz böyle. Bir Hornet var artık yanımızda. Yaklaşık 1000 tane kestik diyelim. 1000'den fazla kestik. 2 saatimizi aldı. 2.7M gibi bir para elde ettik.
Pot masrafımız olmadı. En dandik skill'le, yani şununla kestik. Çarımız bir level düştü. Öyle bir şanssızlık oldu elektrikler gittiğinden dolayı. Ben videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu da söylerken hep takılıyorum ve hoşça kalın.